Sevgili dostlar merhaba. Bugün gene gündem yoğun. RIH fonunu konuşacağız. Son bir yılda %13, 213 değer kazandırdı. Serbest bir fon, hisse senedi yoğun bir fon. Ve onun dışında asgari ücret ne olur onu konuşacağız. Asgari ücret tahminlerini konuşacağız. 2026'da enflasyon ve politika faizi ne olur onu konuşacağız. Ve reel anlamda değer kazanan konutta illeri, de reel anlamda değer kaybeden illeri konuşacağız. Bunun dışında tabii altın ve gümüşü ve Amerikan borsaları, bizim borsamızı konuşmamak olmaz. Onları da konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. RIH fonu yılda 213 kazandırdı dostlar. Bu serbest bir fon. Serbest fonlarda 1 milyon lira nitelikli yatırımcı sınırı 10 milyona çıkarma hazırlığı var ama kazanılmış haklar o elden gitmeyecek gibi düşünülüyor. Bakalım ne olacak, onu bekliyoruz. RIH fonunun sırrı ne? Yüksek getiri ve yüksek risk var dostlar. Kimin için uygun? Bir kere yüksek volatilite toleransı, iştahı yüksek yatırımcılar için uygun. Tabii ki bunun dışında RIH fonunda cirosu %82 artarken net karı %91 düşen Efor hissesi, Efor Yatırım Sanayi Ticaret AŞ hissesi %81 oranında, yani Efor'a bağlı bir fondan bahsediyoruz. Ve Efor'da %82 ciro artışla 5.7 milyar TL'ye çıkıyor ciro ama net karı %91 düşüyor. Bu kadar iyi profesyonel göstergeye rağmen bu kar nereye gitti diye düşünülebilir. Karı eriten iki dev kalem, rakamların arkasında gerçekler: 561 milyon TL kur farkı zararı ve 301 milyon TL finansman gideri var. Ve dostlar bu fon ve Efor şey görünüyor, yani primli görünüyor. Siz tabii araştırın, alıp almamaya sizler karar verebilirsiniz. Onun dışında tabii ki Deutsche Bank'ın Wietoska asgari ücrette önümüzdeki yıl %25 artış beklediğini söyledi. Bloomberg HT'nin sorularını yanıtlayan Deutsche Bank direktörü Wietoska, Merkez Bank'ın faiz indirimini %30, asgari ücret artışında %25 öngördüklerini söyledi. Bu da tabii daha belki bu bankanın da şeyleri tutmuş görünüyor. Hesapları tutmuş görünüyor. Onun dışında dostlar konutta reel kayıplar sürüyor. Fiyatlar enflasyona yeniliyor gibi gözüküyor. Yatırımın yeni gözdeleri 3 il var. Diyarbakır %12,6 reel artış var. Samsun %7,1 reel artış var. Ve Çanakkale %5,5 reel artış var. Ve 4 büyüklerde durum ne? İstanbul enflasyona yenildi. Ankara enflasyonu yendi konutta. Bunun dışında dostlar tabii ki bugünlerde bu yatırım tavsiyesi değil. Hareketli günler geçiyoruz.